Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pizza omlet yapıyorum. 1 çorba kaşığı zeytinyağı ile 1 tatlı kaşığı tereyağını eritiyoruz. Isınan yağda ince ince doğradığımız 250 gram mantarı kavuruyoruz. Kavrulan mantara ince doğradığımız 2 adet köy biberi ile 1 adet kapya biberi ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Sebzelerin üzerine jülyen doğranmış 100 gram salam ve arzuya göre sucuk ilave edip biraz pişiriyoruz. 2 adet yumurtayı yarım çay kaşığı tuz ile çırpıyoruz. Pişen malzemelerin üzerine yarım çay kaşığı kekik ve yarım çay kaşığı pul biber ekliyoruz. Daha sonra üzerine çırpmış olduğumuz yumurtaları ilave ediyoruz. Yumurta hafif pişmişken üzerine bolca kaşar serpip kapağını kapatıp kaşarların erimesini sağlıyoruz. Kaşarlar eridikten sonra omletimiz servise hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.